Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki, şu anda yok paramız yani, yok. Tamam anneciğim, alacağım sana tablet de şu anda yok paramız yani, yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya?
Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? Ha?
Yok, yemin ederim yok oğlum, zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ben?
Ha.
Yani ben sana tabiyim Demircan abi.
Yalnız bizim çocuklar seni geçen züccaciyede görmüşler.
O şey bir tencerenin son taksidiydi, onu ödedim oğlum, son parayı oraya verdim ya.
Bana kazık atmazsın değil mi? Ha?
Olur mu öyle şey yani, aşk olsun, gönül koyarım Demircan abi.
Yine de ben cezanı 2 tablete çıkartıyorum. Sana da bir hafta mühlet. Getirmezsen sonun babam gibi.
Oğlum vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime 1000 lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım hacı.
Patron bırakayım mı köpekleri? Şunu sessiz al ya.
Koş koş. Saygı.